Aydın-Denizli Otoyolu'nun tamamlanmasıyla güzergahtaki seyahat süresi 2 saat 15 dakikadan 1 saat 15 dakikaya düşecek. Zamandan 472 milyon lira, akaryakıttan 142 milyon lira olmak üzere yıllık toplam 614 milyon lira tasarruf edilecek. Değerli katılımcılar, ülkemizin sahip olduğu coğrafi yapı itibariyle mevcut ulaşım modları arasında gerek ulaşım ağı gerekse teknoloji bakımından uyumun ve devamlılığın sağlanması günümüz koşullarında zaruridir. Örneğin halen ticari taşımacılığın %80'ini limanlarımız üzerinden yaparken limanlarımıza çıkan kara ve demir yollarının önemi büyüktür. Böylesine geniş bir perspektifle doğru zamanda doğru yerde yaptığımız akıllı ulaşım ve haberleşme yatırımlarımızın getirisi hem ülkemiz hem de vatandaşlarımızın hayat standartları açısından çok büyük önem taşımaktadır. Ülkemiz ekonomisinin 2023 hedeflerini yakalamasında gerekli olan altyapıyı geliştirmek için yılmadan özveriyle ve ciddiyetle çalışmaya devam edeceğiz.